Arkadaşlar, dikkat ettiniz mi? Videolarımızı izleyenlerin yüzde doksan hala kanala abone olmadan takip ediyor. Sizce bu haksızlık değil mi? Eğer gerçekten Kuma dizisini seviyorsanız ve yeni bölümleri anında öğrenmek istiyorsanız abone olmayı sakın unutmayın. Hatta bu videoyu izlerken aklınızdan şu soruyu geçirin. Ben Karan'ın Ceylan'dan vazgeçmesini ister miyim? Eğer cevabınız hayır ise videoya hemen bir beğeni bırakın. Böylece kimin Ceylan'dan yana olduğunu yorumlardan ve beğenilerden görebileceğiz. Gelelim fragmandaki olaylara. Kuma dizisinin seksen dokuzuncu bölümünde işler iyice çığırından çıkıyor. Ceylan, Karan'ın annesiyle yaptığı konuşmaları duyuyor ve büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Çünkü Karan'ın ona yaklaşma sebebinin aslında aşk değil, çocuk meselesi olduğunu düşünüyor. Sizce Ceylan bu gerçeği öğrendikten sonra Karan'a yeniden güvenebilir mi? İşte bu nokta dizinin en büyük kırılma anlarından biri olacak. Ceylan, kırgınlığı nedeniyle Karan'dan uzaklaşmaya başlıyor. Fakat Karan bu durumun nedenini anlamaya çalışıyor. Defalarca soruyor, peşinden koşuyor ama Ceylan susmayı tercih ediyor. Sizce Ceylan doğru mu yapıyor yoksa her şeyi açık söylemeli mi? Yorumlarda sizlerin görüşünü merak ediyorum. Asıl büyük kriz ise Sema'nın planlarıyla geliyor. Sema, Ceylan'ın günlüğünü ele geçiriyor ve eline çok büyük bir koz geçiyor. Düşünsenize, bir insanın bütün sırları, hisleri ve yaşadıkları tek bir defterde yazılı. Şimdi bu günlüğün Kudret Hanım'ın eline geçtiğini hayal edin. Sizce Kudret Hanım, Ceylan hakkında yazılanları okursa ne tepki verir? İşte bu ihtimal bile Ceylan'ı darmadağın ediyor. Ceylan'ın en büyük korkusu hem Karan'a hem de Kudret Hanım'a karşı gerçeklerin ortaya çıkması. Günlüğün okunmasıyla birlikte Ceylan'ın sırları açığa çıkacak mı yoksa Sema bu kozu kendi çıkarı için daha uzun süre saklayacak mı? Arkadaşlar, işte burası tam bir merak konusu. Sizce Sema bu defteri hemen mi açığa çıkarır yoksa zamanı gelince büyük bir darbe için mi bekler? Karan ile Ceylan'ın arasındaki mesafe gittikçe büyürken Sema'nın oyunları ikisini daha da zor bir duruma sokacak. Peki sizce Karan, Ceylan'ın kalbini geri kazanabilecek mi? Yoksa Sema'nın planları bu aşkı tamamen bitirecek mi? Eğer siz de Karan'ın Ceylan'dan vazgeçmemesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Arkadaşlar, görünen o ki Kuma seksen dokuzuncu bölüm bizleri yine ekrana kilitleyecek. Daha fazla analiz, tahmin ve sürpriz gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda bakalım sizin tahminleriniz benimkilerle örtüşüyor mu?